You're the king, you're the one, you're the best, Marsupilami. In the jungle there's no rest, Marsupilami. Up and down, all around, Marsupilami. Now come and dance with me. Uba, Uba, Marsupilami. Uba, Uba, Marsupilami. Uba, Uba, Marsupilami. Uba, Uba.
Tatlım, söylesene, yaptığım bütün gürültüye rağmen bu tuhaf kuşun neden kımıldamadığını bana açıklayabilir misin?
Aa, biliyorsun David, bağırmana gerek yok. Seni duyabiliyorum. Papağan konusunda bilgim yok.
Baba, baba.
Merhaba Zoe.
Leo, bana yardım eder misin tatlım?
Hayır, canım istemiyor.
Yapacak fazla bir şeyin olmadığını biliyorum ama biraz neşelen tatlım.
Biliyordum, biliyordum, biliyordum. Geveze papağan, ah geveze. Benim üzerime uçtu.
Tekrar, tekrar baba, hadi. Uç, uç, uç.
Gördün mü? Söylemiştim. Hayvanlar beni sevmiyor.
Hayatım saçmalama. Oh.
Bibi, Hubi, Hubi, Uhu, Obi.
Ne? Aa, hayır, dur, dur, yapma.
Ha? Neydi o? Neydi o? Leo! İyi misin? Ha! Ama yaralısın. Aa, tatlım.
Leo, ne oldu?
Orada bir jaguar. Aa, çok büyüktü.
Bence maymuna benziyordu.
Ama ne yaptığına bir bak.
Ama baba, bu sadece çilek reçeli.
David, biliyorsun ki bir jaguar asla reçel yemez. O seni yer.
Bence bu sadece bir marsupilami olabilir.
Bir ne?
Bir marsupilami, bu efsanevi bir hayvan. Onlardan bir tane bulmak her biyoloğun hayalidir.
Tamam, bu tehlikeli bir yaratık mı sence?
Bunu bilmiyorum. Aslında kimse onları incelemedi. Üstelik onların gerçekten var olduğunu bilmiyoruz tatlım.
Harika. Öyleyse onları ben keşfettim. Çok ünlü olacağım.
Güzel. Ama buraya tekrar gelirse ona yaklaşmanı yasaklıyorum.
Ama neden baba? Çilek reçelini sevmesi tehlikeli değil.
Evet, çilek reçelini ben de severim ve çok tehlikeli de olabilirim. Bu yüzden annen tehlikesiz olduğunu ispatlayana kadar söylediğimi yapacaksın ve yaklaşmayacaksın.
Ama gerçekten marsupilami ise bu harika olurdu.
Ne diyorsam yap. Ona yaklaşma. Na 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 na. Bu çöplükte ilk kez bir şey oluyor. Ha, vurdu. Bir şey yakaladım. Aa, buradaki balıklar bile işe yaramaz. Au, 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 au. Daha sizinle işim bitmedi sizi bitli balıklar. Anne. Ama bu imkansız. Au. Aa. <laughs> Senin bir canavar olmadığını başından beri biliyordum.
Leo! Leo!
Ah, bu benim babam. Saklanmalısın. Bir yere gitme. Hemen döneceğim, tamam mı?
Leo!
Evet, geliyorum. Ne oldu baba?
Kasabaya gidiyoruz, işlerimiz var. Gelmek ister misin?
Ne güzel bir fikir. Peki nasıl gideceksin?
Tekneyle tabii ki. Bay Didi ile. Ha? Gelmek ister misin?
Hayır. Yani sanırım burada kalacağım. Balık tutmaya devam edebilirim ve birinin kızıl karınca ya da ormandan bazı hayvanların istila etme ihtimaline karşı evi koruması gerekiyor.
Bu çocuk bezi işlerini asla beceremeyeceğim ben.
Şşt! Hey, buraya gel. Buraya gel. Kes şunu, bırak. Çık buradan. Sana dışarıda saklanmanı söylemiştim.
Leo, sana bir şey getirelim ister misin?
Evet, pasta olabilir.
Ha, tamam.
<laughs>
Şimdi evden sakın uzaklaşma Leo. Karanlık basmadan döneceğiz.
Ve sakın nehre düşme genç dostum. Çünkü köpek balıkları bu piranaların yanında akvaryum balığı gibi kalır.
Tamam, hepsi gitti. Marsu. Marsu. Hayır, o robota dokunma lütfen. Hey, hey dur, buraya gel. Buraya gel. Hey, hiç komik değil. O robotu bana ver. O en sevdiğim şey. Oraya tırmanmaktan korkmuyorum, tamam mı? <laughs> Halime bak. Hey, dur. Tamam, sırada ne var? Hey, hile yaptın. Aa, au. Bunu yapmaktan korkmuyorum, tamam mı? Aa, Au. Baba! Baba! Ve annem ormandaki hayvanları incelemek için ödenek aldı. Ve babam veri işleyicisi olduğu için evde de çalışabiliyor. Bu yüzden buraya taşındık. Ben bir hafta sonra Chiquito'da okula başlayacağım. Umarım diğer çocuklar iyidir. Bir marsupilami ile dost olduğumu öğrendikleri zaman gör. Pekala, ailem yakında döner. Gitsem iyi olacak. Bu akşam anneme senden söz edeceğim. Bir marsupilami ile tanışmaya bayılırdı. Söz etmeye ondan başlasam iyi olur. Çünkü babam... Neyse görürsün.
Tamam.
<laughs> Huba!
Ormanda tek başına geziyorsun genç adam. Bu çok tehlikeli. Ailen senin için endişelenir. Alo Bay Newman. Evet, ben McClave. Oğlunuzu şimdi buldum. Yaşıyor.
Leo nasıl yaparsın? Birden kayboldun.
Çok merak ettim.
Bu ne sorumsuz bir davranış. Sırf peşinde olduğun Marsipi, Marsalami, ama Mar neyse işte onun yüzünden. Yani bunun yüzünden.
Marsupilami mi?
Evet işte o.
Marsupilami mi dedin? Marsupilami mi gördün?
Verandamda geziniyordu. Oğluma saldırdı, evet.
Hayatım çok abartıyorsun. Sadece reçel yemek istedi.
Marsupilamiler hakkında her şeyi bilirim. Onları uzun zamandır izliyorum. Çok sevecen bir oyuncak gibi görünür ama çok hilekar bir hayvandır ve çok tehlikelidir. Buraya dönecek ve ortalığı kolaçan edecek. Bundan emin olun. Size tuzaklar kurmanızı öneririm. Bunu sizin için halledebilirim.
Hayır gerek yok sağ olun. Ben hayvanları incelemeye geldim, avlamaya değil.
Nasıl isterseniz hanımefendi. Uyarmadı demeyin ama.
Ne kadar yağcı bir adam. Marsu. Baba. Gizlice çıktım. Babam seni yine gördüğümü öğrenirse beni 10 yıl eve hapseder.
Biliyordum. Az önce çok ciddi bir hata yaptın Marsupilami. Çok ciddi bir hata.
Oo, bebek marsular. Hey, bir ailen var. Bu da yuvan olmalı. Merhaba. Hubi?
Hubi.
<laughs> Oh. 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 <laughs> Bu harika. Bu harika.
Rahat uyuyun. Sizi yakaladım.
Bu o avcı Back Alive. Özel bir tür gaz olmalı. Merak etme, göreceksin. Ailem bize yardım edecek.
Spilami.
Üzülme.
Çok hassas bir burnu var. Zavallı şey acı çekiyor olmalı.
O Bekalive'a bütün bir aileyi öylece kaçıramayacağını göstereceğim. Bir araya gelip onları kurtarmalıyız. Gerekirse zorla.
Onu nasıl bulacağız? Nerede olduğunu bilmiyoruz.
Ha, haklısın oğlum. Peki biz onu nasıl... Elbette. İşte buldum. Bir cep telefonu var. <laughs> O yalancıyı böyle bulacağız. <laughs> Size sonra açıklarım. Çabuk Bay Didi'yi bulmalıyız.
<laughs>
Aa, sağ ol Didi. Bu kadar çabuk gelmen harika.
Aa, mesele değil tatlım. Çünkü emin olun bu korkutucu bir şey.
Her cep telefonu bir sinyal verir. Giriş kodlarınız ve doğru kartlarınız varsa yerlerini birkaç metreye kadar bulabilirsiniz. Ve ben de telefon şirketinin internet sitelerinden sorumlu olduğum için de işte bu biziz. Bu da o. Hareket etmiyor. Onu yakalamamız zor olmayacak. <laughs>
İyi uyudunuz mu? <laughs> Ormana iyice baksanız iyi olur. Çünkü bu onun son görüşünüz olacak. <laughs>
Bak baba, şuraya bak, gidiyor. Onu orada kıstırabiliriz.
İyi fikir. Ama bir U dönüşü yaparak bu bölgeyi geçip buraya gelmek zorundayız. Bay Didi, U dönüşü yapmalıyız. Hemen gaza basmalısın. Acele et biraz.
Gaza mı? Aa, teknem bunu kaldırır mı bilmiyorum.
Bırakın ben yapayım Bay Didi. Siz Zoe'yi tutun.
Aa. Aa.
Ve başlıyoruz.
Go! Ne yapıyor? Nereye gidiyor?
Sanırım ormanda kestirmeden gidecek.
La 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 la. Ben en büyük avcıyım. <laughs> Oo. Oo, evet harikayım. Ben dünyadaki en büyük avcıyım.
Çok hızlı. Başaramayacağız. Ne yapacağız?
Daha hızlı gidemem. En çok bu kadar gider.
<laughs> Evet, ben en büyük... Bu hurda balıkçı teknesi. Nereden çıktı bu?
Bu Back Alive, görüyorum tam önümüzde.
Ama bunu nasıl yaptılar?
Şimdi ya da asla.
Ya, onu sadece kıstırsan ona çarpacağız, ona çarpacağız.
Kendinize pedallı bir tekne bulun sizi amatörler.
Hayır.
<laughs> Kazandım işte. <laughs> Bütün şöhret saraylar, hızlı arabalar, gece kulüpleri. Git buradan. Git buradan. Git dedim.
Evet, işte bu kadar.
Aa.
Aha. Oh.
Oh.
Leo, David'i alın bunu tutun.
Piranalar. Oh.
Aa tatlım. Leo hayatım yaralanmadın ya.
Anne.
Oh, İmdat! Yardım edin! Oh, eski dostum Marsupilami. <laughs> Gücenmek yok ha? Oh, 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 oh.
<laughs>
Ah!
Evet, piranalar bütün giysilerini yedi.
O balıklar oldukça ürkütücü.
Evet, <laughs> onu çıkardığımızda zor durumdaydı. Yani bir gün bütün bir Marsupilami ailesiyle tanışacağımı hiç düşünmezdim.
Kabul etmek gerekirse bu marsupilami'lerde insanı duygulandıran bir şey var. Hey, bunu neden yaptı? Leo ne yapmaya çalışıyor? Biraz pasta. <laughs> Teşekkür ederim. Tamam. <laughs>